Kazanmıştık Ankara'da onların salonunda. Şimdi tekrar kendi evimizde bu maçın rövanşına çıkacağız. Hedefimiz tabii ki ilk dörde kalmak öncelikle. Ondan sonra da e, sezon sonuna kadar kalan üç kupayı da kazanmak. O yüzden e, hem bu maç hem bundan sonraki maçlarda hangi bölümde olursak olalım, Şampiyonlar Ligi, Lig ya da Türkiye Kupası, önemli olan bizim için kazanmak. Ee, yarın da Bakü maçı öncesi son provamızı yapacağımız için bu maç bizim için ayrı bir önem taşıyor. Ee, özellikle ciddi olmamız gereken alanlarda, serviste, blokta, defansta, daha önceki zamanlarda aksadığımız yerlerde açık olan alanlarımızı kapatmak için oynayacağız yarın.
Çalışmalar tam tüm hızıyla devam ediyor. Birçok kulvarda hala yarışımızı devam ettirdiğimiz için konsantre olmak e, birazcık güç oluyor. Çünkü şu anda hedefimiz e, önümüzdeki hafta oynayacağımız Bakü maçı ama bu arada da tabii ki halletmemiz gereken bir Türkiye Kupası e, etabı var. İlk maçı rahat geçtik o deplasmanda. İnşallah iki, ikinci maçta evimizde iyi bir oyunla, aynı skorla işi bitirip yolumuza devam edeceğiz. Bundan sonra Bakü maçını bekleyeceğiz. Ondan sonra Türkiye Ligi'ne devam edeceğiz. Böyle devam ediyor.